Hemşire Anne YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle hep birlikte arabaşı yemeği yapacağız. Arabaşı yemeğini daha önce kanalımda yapmıştık, köyde yapmıştık. Şimdi evde yapacağım sizlere tekrar. Biliyorsunuz arabaşı kış aylarında yapılan bir yemektir ve kar yağdığında mutlaka arabaşı yapılmalı bence. Şu an dışarıda da kar var. Arabaşı yapalım istedik. Arabaşı yapmışken sizlere de çekmek istedim arkadaşlar. Ee, arabaşı bizim en sevdiğimiz yemektir. Eşim de çok sever, ben de çok severim. O yüzden senede iki üç defa biz arabaşı yemeği yaparız. Ee, arabaşı yemeğine başlamadan önce malzemelerimi anlatacağım size. Malzemelerimi anlatmadan önce sizlere tencerelerimi göstereceğim. Arabaşının çorbasını burada yapacağım. Şimdi size malzemeleri anlatayım isterseniz. Biz arabaşı yemeği yaparken neler kullanıyoruz? Şöyle iki yüz elli gram kadar köy tavuğu var elimde arkadaşlar. Köy tavuğunu biz parçaladık. Ee, siz buna organik tavuk da diyebilirsiniz. Köy tavuğu yani. Sonra ee, üç baş e, soğan doğradım. Bol soğanlı olursa çok güzel olur bu arada. Ben içerisine e, salçayı az koyup domates kullanacağım. Arkasından bir yemek kaşığı kadar e, salça, çok az da tereyağı kullanacağım. Yarım çay bardağı diyelim. Zeytinyağı kullanacağım. iki tatlı kaşığı da tuz kullanacağım. Arkadaşlar baharat da karabiber, kimyon, e, pul biber, toz biber kullanabilirsiniz. Ama biz biliyorsunuz baharatla çok aramız olmadığı için ben yemeklerde baharat kullanmıyorum. Sizler damak tadınıza göre baharat koyabilirsiniz. Sonra arabaşının hamuru, biliyorsunuz hamur yapılıyor. Hamuru için iki bardak e, mısır unu kullanacağım arkadaşlar. Bazı yörelerde buğday unu da konuluyormuş. Biz sadece saf mısır unundan yaparız. Bu mısırın özelliği kırmızı mısır olması, beyaz mısır da değil arkadaşlar. Kırmızı mısırı öğütülüyor, un yapılıyor. O şekilde biz bunu kullanıyoruz. Yani bizim yöremizde Biz şu an nerede yaşıyoruz? Denizli'de yaşıyoruz. Ben normalde Denizli Acıpayamlıyım. Şu an Çameli'de yaşıyoruz. Ee, bizim yöremizde e, mısır unundan yapılır. Buğday unu hiç konmaz arabaşı yemeğine. Daha doğrusu ben ailemde öyle gördüm. Öyle yaptım yıllarca. Bu şekilde yapılır. İki bardak bize yeterli. iki, iki kişilik, üç kişilik yeterli. Siz kişi sayısına göre bu miktarı artırabilirsiniz. Malzemeleri sizlere anlattım, tanıttım. Şimdi artık yemek yapımına başlayalım mı? Başlayalım. Yemek yapmaya başlamadan önce hemen önlüğümü takmak istiyorum. Daha rahat çalışmak için. E, zaten e, soğanlarımı da doğramıştım. Hemen yemeğe başlıyorum arkadaşlar. Arabaşı iki yemekten yapılıyor. Birincisi çorbası yapılıyor arkadaşlar. Önce ben çorbasını yapacağım. İkinci olarak da e, hamur hazırlanıyor. Yani iki aşamalı bir yemek. Bunlar birleştiriliyor daha sonra yeme esnasında. Yemek piştikten sonra tabakladığımızda nasıl yediğimizi de sizlere göstereceğim. Yarım çay bardağı zeytinyağımızı koyuyoruz. Kuşbaşı doğranmış olan e, köy tavuğumuzu da tenceremize koyuyoruz arkadaşlar. Önce tavuğumuzu kavuruyoruz. Arkasından soğanımızı koyuyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, tavuğumuz e, sulandı. Biraz sonra da suyunu çekecek. Bakın tavuğumuzun e, suyu çekildi. E, artık kızarmaya başladı. Şimdi içerisine tereyağı koyacağım. Arkasına da soğanı koyacağım. Şöyle önce tereyağını koyayım. Evet, tavuğumuz bir güzel kavruldu arkadaşlar. Şimdi de soğanını koyacağım. Şöyle üç baş soğanımız vardı ve ince ince kıyılmıştı soğanımız. Soğanımız da biraz kavrulmaya yakın salçamızı koyacağım. Salça da kavrulurken domatesimizi koyacağım. Sırayla koyacağım arkadaşlar. Daha sonra da içerisine kaynamış su koyduktan sonra yemek pişmeye devam ederken arabaşı hamurumuzu hazırlayacağız. Görüyorsunuz soğanlarımız iyice kavruldu. Şimdi içerisine salçayı koyacağım. Salçamız da kavruldu bir güzelce. Arkasına domatesimizi koyuyoruz. Domatesimiz de biraz kavrulduktan sonra içerisine suyumuzu koyacağız. Gördüğünüz üzere domatesimiz de iyice kavruldu. Şimdi içine iki tatlı kaşığı tuz koyuyoruz.
Ve suyumuzu koyuyoruz artık, kaynamış su koyuyoruz. Şimdi ikinci bardak suyumuzu koyup bir kıvamına bakıp ona göre su koyup koymayacağımıza karar vereceğiz. Bir su bardağı daha e, su koydum. Şimdi kapağını kapatıp tavukların bir güzel pişmesini bekleyeceğiz. Şimdi hep birlikte arabaşı hamurunu hazırlayacağız. Arabaşı hamurunu nasıl hazırlıyoruz arkadaşlar? Sıcak suyumuz var. Sıcak suyumuzdan kullanacağım. Ben e, bu bardağı ölçü olarak kullanıyorum. Çorbada üç bardak kullanmıştık. Şimdi önce suyumuzu hazırlıyorum. dört su bardağıyla başlayacağız hamurumuzu hazırlamaya. Bu arada tekrar kaynamış su hazırlayacağım. Suyumuz kaynıyor arkadaşlar. dört su bardağı koymuştum suyumuzu biliyorsunuz. Şimdi içine bir su bardağı daha su koyacağım. Ve artık hamurumu e, hazırlamaya başlayacağım. Hamurun içine bir tatlı kaşığı tuz koyacağım. Suyumuz kaynıyor. E, tuzumuzu da koyduk. Hemen unumuzu koyuyoruz. iki su bardağı unumuzu koyuyoruz ve bir taraftan da hemen karıştırıyoruz arkadaşlar. Topaklanmaması için sürekli karıştırıyoruz. Diğer ikinci bardağı e, unumuzu da koyduk. Karıştırmaya devam ediyoruz. Ee, daha önceki e, kanaldaki hamur e, karma veya arabaşı e, tarifimizi de izlerseniz orada da görürsünüz. E, bu arada ben arabaşı yemeğimizin e, tavuğundan bahsetmek istiyorum. Tavuğumuz e, kemikli tavuk değil arkadaşlar. Kemiksiz tavuk kullandık. Sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu işin usulü bu. Topaklanmasın, düzgün olsun diye. Görüyorsunuz hamuru sürekli karıştıraraktan topaklanmasına engel oldum. Ee, rahat bir on dakikadır karıştırıyorum. beş su bardağı su yetecek. iki e, bardak e, mısır ununa. Biliyorsunuz bu mısır unu sarı mısır unu. Ekstra su koymaya gerek kalmayacak arkadaşlar. Bu şekilde pişirdikten sonra tepsiye dökeceğiz. Şu görüntüyü bir görmeniz için açtım kameramı. Hamurumuz otuz dakika pişti arkadaşlar. Şimdi bu tepsiye alacağız. Tepsiyi hemen bir sudan geçirdim. E, bu tepsiye almamızın sebebi hamurumuzun soğuması. Hamuru soğutmamız gerekiyor. Hem inceltmemiz gerekiyor. O yüzden bu tepsiye alıyoruz. Şu şekilde hamurumuzu boşaltıyoruz. Görüyorsunuz. Kıvamımız bu şekilde arkadaşlar. Ve hiç dibi de tutmadı bu arada. Çünkü sürekli karıştırdım. Şöyle tepsimizi düzleştiriyoruz arkadaşlar. Ve hamurumuzun soğumasını bekliyoruz.
Arkadaşlar hamurumuz soğurken çorbamıza bir bakalım dedim. Bu arada e, çorbamız da bir güzel kaynıyor. Kaynamaya da devam edecek. Hamur soğuyuncaya kadar kaynatacağım e, çorbamızı ve ben çorbamıza e, erik ekşisi koymak istiyorum. Ben koyarım. Tercihe göre isterseniz koyun, istemezseniz koymayın. Ama ben iki kaşık erik ekşisi koyacağım arkadaşlar. Bir ve iki. Şöyle de karıştıracağım. Hamurumuz soğudu. Hamurumuzu şekillendirdik ve tabağımıza koyuyoruz. Şimdi çorbamız da pişti e, ve dinlendi. Hamurumuzun içine arabaşı çorbamızdan koyacağız. Bakın yemeğimiz bu şekilde pişti arkadaşlar. Şöyle etiyle beraber e, hamurumuzun içine arabaşı çorbamızdan koyuyoruz. Evet arkadaşlar, arabaşı yemeğimiz hazır. Şimdi arabaşı yemeğimizde ne var? Çorbası var ve hamuru var arkadaşlar. Bu nasıl yeniyor? Biz size onu anlatmak istiyorum ben. Ee, görüyorsunuz tavuklar çok güzel pişti. Biz bunu yerken şu şekilde yiyoruz arkadaşlar. Çorbası ve hamurunu alıyoruz. Şöyle suyla beraber, etiyle beraber. Şöyle etinden de alalım. Şu şekilde yiyoruz arkadaşlar. Artık videomuzu burada sonlandırmak istiyorum. Bir dahaki yemek tariflerimizde, yöresel tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.